I'm walking alone.
Çek. Sonra ben ürünleri gösterirken ürünlere böyle yaklaş. Merhaba arkadaşlar. Şu anda e, zımpara bölümümüz bitti. Görüyorsunuz şu alanları. E, şuraları ve şuraları, yani boyayacağım noktaları, astar atacağımız noktaları zımparaladık. Bu arada bu kasanın anakartı bağladığımız noktası. Anakartı buna bağlıyorsunuz. E, şu şekilde e, burada vida yerleri var. Bunları böyle takıp sonra üstüne anakartı oturuyoruz. Bu parçanın tamamlayıcılarından biri. Bu da arka parça. Görünüyor mu canım? Ee, arka parça, işte buraya iç taraftan fan takıyoruz. Ee, burası power'ın geldiği kısım, güç kaynağının. Şu kısımda da ne vardı burada? Ha, burada da şeyimiz var. Şöyle e, şurada. Şu şekilde ekran kartının geldiği bloktan parça ayrı bu kasada. A- açıkçası çok hoşuma gitti bu olay. Ee, bu şekilde bu parçayı söktük, zımparaladık. Bu kasanın alt kısmı, yani şuraya power geliyor, buraya işte kafaları perçinliyorsunuz. Biz perçinleri patlattık. Maalesef ki o kısmını video çekmeyi unuttuğumuz için gösteremeyeceğim. Ama bu şekilde e, bu üst, yani üst kısım fanların takıldığı yer. İki, iki tane fan takabiliyorsunuz. on iki e, çapında galiba. on iki, on iki santimlik. E, bu zaten arka kapak. Yani bunun aslında çok bir etkisi yok ama bizim çalışmamızda iç kısmı detay olarak kullanacağız bazı noktalarını. Yani boyayacağım ve e, dışarıdan baktığınızda detay renk olacak. Bu e, kasanın en ön pa- parçasıyla, yani şu oluyor. Bununla bunun arasında fan oluyor. Fanları da buraya bir, iki, üç olarak üç tane fan takıyoruz. Bizim işte fan tutucu gibi bir şey oluyor. Ara aparat gibi. Bunun da her yerini zımparaladık. Bu zaten biliyorsunuz hard disk tutucu. Gizli kaldığı için çok özenmedim bunu açıkçası. Bir boya atıp koyacağız bunun yerine. İşte hard diskleri bunun üstüne bağlayacağız. Bu da e, power'ın yan sacı. Yani o power'ı koyduğumuz yere bunu böyle koyuyoruz. Power burada duruyor böyle. Şu kısımda. Normalde kaliteli versiyonlarda işte ekran olanları var. Burası onun için aslında, işte ısısını, derecesini görebilmeniz için. Ama işte bizim power'ımız o kadar güçlü değil maalesef. Bu <laughs> bu arka şey neydi bunun adı? Ee, jack girişlerinin olduğu kısmın koruyucusu gibi bir şey galiba. Bunun tam adını bilmiyorum. Bunu da beyaz yapacağız bu arada. <clears throat> Ön parça, yani şu an hedefimiz e, şu kısımları e, mavi yapıp yan direkleri beyaz yapmak. Değil mi? Öyle miydi? Ya da tam tersi, işte o an karar vereceğiz. Tam net karar veremedik galiba. Onun dışında kalan her yeri e, dış kısmı ve içi, içi beyaz, dışı mavi olacak yani. Aslında beyaz ve mavi tonları kullanacağız. Doraemon çizgi filminden esinlenerek ve onun e, adı altında. Şimdilik bu kadar. Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, kamera arkası eşim şu anda şu videoyu çekebilmek için girdikleri, girdiğimiz zahmete bakın. Görüyorsunuz. Arkadaşlar zımpara sonrası temizlik yapmamız gerekiyor. Bu temizliğinde ev hali ortamı e, küvette yıkayacağız bunları. Orta bir derecede suyla. Sonra bunları e, kurumaya bırakacağız.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been
Evet arkadaşlar, şu an buradaki sürecimiz bitti. Şimdi bunun kuruması için e, balkonum yok evde. O yüzden şöyle hafif hafif dışarı gidiyorum. Şöyle hayatım, kapıyı çok güzel açmışsın. Teşekkür ederim. Şöyle çıkıyoruz şimdi. Şöyle. Arkadaşlar bu işin en güzel kısmı bir şeye emek verip yaptığınızda onun verdiği hazzı hiçbir şey vermiyor. Ciddi anlamda yani. Evet yorucu oluyor, evet bir şeyler zorluyor ama hayvan gibi de zevkli oluyor yani, anlatamam. Şimdi parçalarımız bunlar. Bunları buraya kurumaya bırakacağız. Ortalama bir saat süre kadar içinde kuruyor. Yani evet, daha hızlı olsun diye selpakla yapabilirim ama bu sefer selpağın tortuları yapıştığı zaman sprey atarken bozuyor yani o görüntüyü. Arkadaşlar ortalama e, astarımız bu. E, yani astar atmadan boyamak istemedim kaliteli olsun diye. E, ortalama bir dakika boyunca böyle çalkalamamız gerekiyor. Bunun içindeki materyaller gaz gibi bir şey üretiyormuş galiba. Çok da emin değilim. Bu da püskürtmeyi daha kaliteli hale getiriyor. Birazdan astar atacağız. Görüşürüz.
Şu an e, güneş aşırı gözümü aldı bu arada. Şimdi eve girince anladım. Biraz mola vereceğiz. Moladan sonra tekrar devam edeceğiz. Çok yorucu bir durum ama aşırı eğleniyorum açıkçası, yalan yok. Çünkü bir şeylere e, emek vermek çok eğlenceli. Sonucunu aldığın zaman efsane güzel oluyor. Astarların arka yüzeylerini yaptık şu anda. Onların kurumasını bekliyorum, sonra boyaya geçeceğiz. Teşekkürler. Bu arada yeni kanalımız ve yeni başladık YouTube'a.
Ben
Takip edip abone takip edip abone olmayı unutmayın. Oh, aşkım çok yoruldum ama ya.
ben de yoruldum.
Ha?
I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been
Evet. Bir deneme amaçlı küçük parçayı direkt astarsız boyayacağız. O yüzden şöyle kapağı alıp şunu şöyle koyup. Hazır mıyız?
all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We Fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah.
Şuradan gelecek. Tam buradan gelecek.
Lan oğlum vurma vurma oğlum. Vurma lan.
Evet. Şimdi kasayı toplayacağız. Perçinleme makinesi. Bu benim silahım. Ateş ediyor. Şimdi böyle geliyorsun. Bir kağıt bant kullandım ki boya hasar almasın. Şimdi bunu patlatmadan önce birkaç tane perçini bu şekilde oturtacağım ki rahat rahat perçin kutusunu ittirir misin hayatım? Bakalım şuradan da denk gelsin.
We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight.
We are heroes tonight.
Arkadaşlar şöyle bir sıkıntı oldu. Ee, biz kasayı toplarken normalde kasanın arkasında e, hem ekran kartını tutan e, parça hem kasayı birlikte tutan parçayı tek bir perçin, yani tek bir vida anlaşılır deyimle tutuyor. Ben e, o sökülmeyen vidayı e, tek iki parçaya birleştirdim. Ve o, o hatamı fark ettiğimde birincisi modum düştü. E, istemsizce sinirlendim çünkü bütün gün bir emek verdim. Bunu zaten videoda görüyorsunuz. Gün boyu bir emeğimiz var. Ve o emeği biraz e, piç etmiş gibi oldum aslında farkında olmadan, istemeden. Ve onun sonucunda e, şu anda aşırı <laughs> sinirlendim. Eşim de bana dedi ki kalk dışarı çıkalım, hava alalım, yemek yiyelim, gelelim dedi. Ben de tamam dedim. Şu an işte sakinleştirmeye <laughs> çalışıyor beni. O yüzden bunu da videoya çekmek istedim. Bunu da hani sizinle paylaşmak istedim bu anı. Ee, aslında güldüğüme bakmayın, şu an çok sinirliyim. Ama e, şöyle bir şey var. E, kasayın perçinleri patlatırken matkap kırıldı. Matkabı e, kırıldı diye sinirlenip yere fırlattım. Yere <laughs> zedelendi. Yani çok saçma şeyler oldu. Hem benim öfkem sebebiyle hem de yaptığım hata sebebiyle. Aslında hatanın kökü bende. Ama işte en çok da buna sinirlendim zaten, nasıl böyle bir hata yaparım diye. İşte o yüzden havayı görüyorsunuz. Sabah başladım, hava karardı ee, ve daha kasayı toplayamadık. Ee, ama ben bu kasayı toplamadan uyumayacağıma yemin ettim. Ve yarın sabah da işe gideceğim ama gerekirse uyumayacağım yani. O kasa bugün toplanacak güzel bir şekilde ve e, o videoda bu gece yayınlanacak.
You got my body jerking with the way your hips are swerving all night, all night long. You got my booty twerking, turned up on the way you working. You got my body jerking with the way your hips are swerving. You got my booty twerking, you got my body jerking, you got my booty twerking, you got my body jerking.